Böyle daha güzel. Böyle daha iyi.
Ters daha iyiymiş.
Ya oğlum siz nereye geliyorsunuz ya?
Hayatımın değeri var mı lan?
么么哒，
You feel this, feel this.
Abi bu yaptı bu. Bu.
Sen de mi suçlusun?
Evet, şimdi arkadaşlarla kartopu oynamaya geldik. Hadi oynayalım. İyi ya.
Hadi.
Ya baba.
Bir çukur yok mu?
4 kilo lira, 4 kilo lira. Kaç kilo? 2 lira.
Ben bu Türk milletini seviyorum abi. Adam, insanların umudu var ya Türkiye'de. Adam 300 metreyi itti bak. 6700 metre yolu kaldı rampanın bitmesine. Ama hala umudu var. İtecek yani onu.
Bence çık.
Dur. 36 buçuğu ararken biz
38 bu moruk. Bu 38 kaybettik ama.
Yok, bu kaybet bu.
Fazla.
Fazla yok yok yok. Dur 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 dur.
Bakayım.
36 36.
Evet arkadaşlar, bahçenin önünü açtım içeri. Şimdi dış ana yol açacağım kürekle. Ananı satayım, kapat. Buna kepçe lazım.
Tamam tamam tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin.
Evet arkadaşlar, sevgilimle yemeğe geldik. Bu da kendisi. Ona çiğ köfte sipariş etmiştim de daha gelmedi. Nasılsın ananı? Aşkım dur. Yaşayacaksın, korkma. Kafası gitmiş amına koy.
Evet arkadaşlar, karı düşürmeye başlıyoruz. O kar düşecek. O bana düştü.
Başla.
Ya.
Oynayalım mı, oynayalım.
Lan bu ne lan?
Bu ne lan?
Adama ne olmuş? Kardeşim.
Götüm donuyor, götüm.
Lan.
Götüm.
Arkadaşlar şu anda Küçük Kum'la Gemlik yolunda inanamayacak don var. Don var, don var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bok kokuyor.
O kim diyor memlekette diyordu İstanbul'a kar gitsin, İstanbul'a kar gitsin. Allah kahretsin seni ya. Bak geldi vallahi, yollar her taraf kapandı, yolda kaldık. Bu nedir ya? Alın size ben.
Vay baba bro.
Ha.
Ya kafamın üstüne kar koy.
Biraz Adana'ya gitsin.
Neyleyim yandım ayaman ayaman ayaman.
Kar hayattır. Kar hayattır. Kar karaderdir. Aha. Ulan biraz da İstanbul'a gitsen. Aha biraz da Antalya'ya gitsen. Aha. Vay leme leme leme. Bacım ya bacım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi araba kaç beygir?
Kardeş bugün kar yağıyor. Bugün herkesin arabası 1000 beygir.
Vurdu vurdu vuruldu, uçurdu bir vuruldu. Benim sevdalıklarım sana kadar duyuldu. Vurdu vurdu vuruldu, uçurdu bir vuruldu. Benim sevdalıklarım şu Samsun'da duyuldu. Vurdu vurdu vuruldu.
Şu an Beykent Mado'nun burası tamamen karla kaplanmış durumda.
Evet sayın seyirciler, şu anda İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz. İstanbul Beylikdüzü'nü yoğun kar altına alan kar. Her tarafı Allah.
Ben kar topu oynayamıyorum. Biraz daha sıcak yapabilir miyiz bunu? Tutamıyorum, elim üşüyor. Nasıl oynayacağız? Elim üşürse ben nasıl oynayabilirim? Daha da ılık olabilir mi bu?
Neredesin?
Lan bu ne lan? Bu ne? Şuraya bak.
Hadi bu güzel lan. Arkadaşlar şimdi sevgilimle kartopu oynamaya çıktık.
Nice.
Abi bak bu iş böyle. Hayatımda ilk defa kayıyorum. Gittir arkamdan. Kanka. İttirsene oğlum. Gitmiyor. Gideceğim. Bekle. Daha kaygan yere gelmedim. Gitmiyor bu. Nasıl kayıyorsun ya? Benimki kaymıyor. Allah Allah. Oraya mı geliyor? Allah Allah. Oralar seni boşluklar girdi. Vallahi ya gittim özel aldım. Abla orada o boştayım bak şimdi. Buradan zaten. Kendi gücümle buralara kadar geldim. Kayman abla hiçbir şey olmadı.
Yukarıdan bu yoldan gidersen daha hızlı olur. Oradan kaymıyorsun. Evet, şuradan.
Bak çocuklar işin sırrını çözmüş.
Kenara gel şöyle, orası kaygan ya, kayma. Burası mı? Evet, orası kaygan çünkü. Buzlaştı orası.
Aa bak burada da şansımı deniyorum. Olmazsa var ya. Hadi. Bütün karlara tuz dökerim.